Aç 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 aç. Beklemeyelim orada.
O kritik görüşme yaklaşık bir saat kırk beş dakika sürdü. İki genel başkan şimdi kameraların karşısına geçti ve görüşme
Başkan bu alkış iyi galiba. Ee, efendim Sayın Genel Başkan ve arkadaşları lütfedip e, kabul ettiler. Kendileriyle e, gayet güzel, verimli bir toplantı e, gerçekleştirdik. E, Türkiye'nin sorunlarını, e, dünya sorunlarını bir anlamda masaya yatırdık. Değerlendirmelerde bulunduk. E, aynı zamanda ben e, Sayın Genel Başkan'a e, Millet İttifakı'nın liderlerinin görüşlerini, yaptığımız çalışmaları, e, ortak mutabakat metni konusundaki düşüncelerimizi, e, anayasa değişikliği ile ilgili düşüncelerimizi, bazı sorular da sordu e, Sayın Genel Başkan. E, olabildiğince ayrıntılı şekilde e, Sayın Başkan'ı bilgilendirdim. E, Türkiye'nin e, demokrasiye ihtiyacı var, dayanışmaya ihtiyacı var, var olan sorunlarını aşmaya ihtiyacı var. E, bu çerçevede e, Sayın Genel Başkan arkadaşlarıyla e, görüşecek. Biz kendi düşüncelerimizi e, bütün ayrıntılarıyla Sayın Genel Başkan'a aktardık. Teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım.
Evet, Sayın Genel Başkan, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Biz de e, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na ve e, heyete teşekkür ediyoruz ziyaret için. Bazı sorularımız vardı, onları sorduk. E, ayrıntılı olarak e, cevaplar aldık e, ve e, aldığımız cevaplar çerçevesinde biz de yetkili kurullarımızla değerlendirmeler e, yapacağız. Tabii Ata İttifakı'nı oluşturan diğer siyasi partilerin genel başkanlarıyla ve Sayın Sinan Oğan'la da e, bu toplantıdan önce değerlendirme yapmıştık. Sonrasında tekrar e, yine değerlendirme yapacağız ve kısa zaman içerisinde e, Türk kamuoyuyla görüşlerimizi paylaşacağız. Ben de tekrar Sayın Genel Başkan'a ziyaret için teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Sakin olalım.
Görüşme var mı?
Yok, görüşmedim.
Dur Mahir ne?
Beraber geçelim.